Selamun aleyküm arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız çok memnun olurum. Ben bugün siyah düz yazmam var, ona uygun. Bugün güzel bir model deneyeceğim. Mor ve somon rengini deneyeceğim. Moru da somon rengini de çok seviyorum. Bu şekilde ben taban kısmından gittim. Birkaç tane daha fil dişinden gidiyorum. Fil dişi 4 tane gidiyorum. Ben şu an model çıkarmak için yaptığım için pek fazla yapmayacağım. 3 tane zürafa yapıyorum. Birinci zürafamı ortada bırakıp ikinci zürafama bu şekilde geçiş yaptım. Tekrar yuvamın diğer kısmına geçiyorum ve yuvamın içerisine 6 tane sinek kanadı yapıyorum. Pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın tepesine geçiş yapıyorum ve tekrar aşağı yuvama iniyorum. Son bir tane sinek kanadım kaldı. Ve yuvama inişimi yaptım ve tamamladım. Ve tekrar 3 tane zürafamı yapıyorum.
Evet, dördüncü zürafama da 1, 2, 3 ve dördüncü zürafamı yapıp tekrar zürafama geri dönüş yapıyorum ve hemen yanındaki zürafama iniyorum. Ve bu şekilde tabanım bu şekilde oldu. Ve hemen mor rengimi alıyorum. İki tane sinek kanadımı bırakıyorum. Hemen üçüncü sinek kanadımdan ipimi tutturuyorum. Ve tekrar yanındaki sinek kanadımı ipimi bu şekilde yuvamı yaptım. Tekrar yuvama geri dönüş yaptım. Ve yuvamın içerisine 8 tane pırpırla dolduruyorum. 5, 6, 7 ve sonuncu pırpırımı da yaptım. Hemen modelimi çeviriyorum. Son yapmış olduğum pırpırımın tepesine bu şekilde geçiyorum. Ve her pırpırıma bu şekilde birer tane zürafa yaparak ilerliyorum.
Tekrar çeviriyorum modelimi ve ilk zürafama ilk önce boş batıyorum. Sonra içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar pırpırımın tepe kısmına geçip aşağıya iniyorum. Yandaki zürafama geçiş yapıyorum. Yine burada da bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıp tekrar yuvama iniş yapıyorum zürafama. Bu şekilde sonuna kadar sinek kanadından kirpik giderek çiçeğimi tamamlıyorum. Ve son ipim çıktı. Son sinek kanadımı da yapıyorum.
Modelimi bu şekilde tamamladım. Tekrar diğer somon rengi ipimi alıyorum. Bu yanda sinek kanadı bırakmıştım. İki bir tarafta, iki de diğer tarafta. İlk sinek kanadımdan ipimi tutturdum. İkinci sinek kanadıma geçiyorum. Tekrar yuvamın içerisine bu şekilde geçtikten sonra bunun içerisine de 3 tane sinek kanadı yapıyorum. Ve 3 tane sinek kanadımdan sonra hemen ipimi kesiyorum. Ben hemen bu diğer tarafına da sinek kanadımdan yapayım küçük ve bitmiş haliyle görüşelim. Evet arkadaşlar, benim modelim bu şekilde oldu. Somon rengi ve moru çiçeklerini değiştirerek, yer değiştirerek bu şekilde kullanmış oldum. Ara fil dişlerim 4 taneydi. Siz çoğaltabilirsiniz. Ben model çıkarmak için yaptığım için bu şekilde az kullandım. Siz 5, 6, 8'e kadar çıkarabilirsiniz. Dilediğiniz kadar. Ve gördüğünüz gibi çok hoş bir model oldu. Şu an ütülemedim bile. Ütüsüz hali. Gayet de şık, çabuk ilerleyen bir model. Çok hoş bir görünümü var. Benim çok hoşuma gitti. Çok severek yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.